Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte fırında kabak hazırlıyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla da evlerinizde deneyebilirsiniz. Hemen malzemelerimizden de sizlere bahsetmek istiyorum. üç adet kabağımız var. Ne kadar yapacaksanız malzemeyi arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Ben bu şekilde arkadaşlar, bakın şöyle hatta göstereyim size. Bakın şu bir kabak ya. Ben bunu şöyle dik bir şekilde kestim arkadaşlar. Sonrasında içine aldım. Onu da bu arada ayırdım. Onu da başka bir zaman mücver yapacağım. Asla mutfakta israf etmiyoruz. Sevmiyorum yani ben mutfağımın bereketini kaçırmayı hiç istemem. Sonrasında arkadaşlar iki büyük domatesimiz var. Onu da e, kabuklarını soydum. Küp küp doğradım. Onu da hatta sizlere şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde domateslerimiz de. Sonrasında hop, şunu koyalım. Sonrasında arkadaşlar şöyle dört beş adet, dört beş diş de sarımsağımız var. Bunları da bu, bu şekilde rendeledim. Şöyle son olarak süslemek için de fırından çıktıktan sonra süslemek için de dereotumuz var. Ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. Tamamen sevmenize bağlı. Çünkü bazıları sever, bazıları sevmez. Yani dereotunda öyle bir şey var bence. Hani biraz severim diye bir şey yok diye düşünüyorum. Ya seviyorsunuz ya hiç sevmiyorsunuz. Sonrasında tuzumuz var arkadaşlar ve sıvı yağımız var. Normalde bu tarif zeytinyağlı efsane oluyor ama almadım vallahi, çok pahalıydı. O yüzden ben bugün sıvı yağ kullanacağım. Ama zeytinyağınız varsa kesinlikle zeytinyağı kullanmanızı tavsiye ederim. O zaman artık ben bu güzelliğin hazırlanışına geçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben fırın tepsimi aldım ve geldim, yağlı kağıdımda serdim. Bu arada borcamda da hazırlayabilirsiniz. Fırın tepsisinde de hazırlayabilirsiniz. Sonrasında şöyle kabaklarımı bu şekilde diziyorum. Yani o kadar lezzetli oluyor ki gerçekten gönül rahatlığıyla evlerinizde deneyebilirsiniz. Bakmayın kabağım az kalmıştı, o yüzden bu kadar az çıkacak. Artık olsun. Şöyle koyalım. Tabi bunları da bu şekilde koyabiliriz. Sonrasında şöyle, bunu da bu arada airfryer için aldım. Normalde yoksa da bir fırça yardımıyla da sürebilirsiniz arkadaşlar bu arada. Şöyle, hatta arkasına da ben biraz sıkıyorum. Şöyle içine ve dışına biraz yağ sıkacağım.
Bu arada isteğe bağlı şöyle üzerine kaşar peyniri olur. Ay. Ya da başka her türlü şey olur yani. Şu an aklıma gelmedi ama istediğiniz her türlü şeyi ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde de çıkartabilirsiniz. Yani kabağı kesinlikle bu şekilde, bu şekilde deneyin arkadaşlar. Çünkü çok lezzetli oluyor. Yani bana biraz güveniyorsanız bu tarifi kaçırmayın. Tamamdır. Ben şimdi kabaklarımın içine ve dışına yağımı sıktım arkadaşlar. Bu aşamada dediğim gibi bu şekilde bir sprey yoksa da fırça yardımıyla sürebilirsiniz. Artık ben bu güzelliklerin içine domates ve sarımsakla dolduruyorum. Ben yeniden geldim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar öncesinde kabaklarımı yağladım. Sonra domateslerin içine doldurdum. Sarımsaklarını da aynı şekilde üzerine doldurdum. Son olarak da tuzunu gezdirdim ve artık bu güzelliğimizi fırına yollama vakti geldi. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımıza alıyoruz ve üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Bu arada arkadaşlar dereotları neden eklemedin diyecek olanlar için de dereotu bence çok çabuk yanıyor fırında. Ben öyle düşünüyorum yani ve güzel olmuyor. Böyle kıtır kıtır çok farklı bir lezzet oluyor. O yüzden çok öyle damak tadıma uymuyor. Ben de son olarak yani servise çıkarttığım zaman üzerini dereotuyla süslüyorum. Bence bu şekilde daha lezzetli oluyor. Tabii ki de yine sizler bilirsiniz yani ister fırına atmadan önce de son olarak şöyle dereotunu da ekleyebilirsiniz ya da benim gibi serviste de dereotunu ekleyebilirsiniz. Herkese yeniden merhabalar, selamlar. Arkadaşlar benim güzel kabaklarım fırından çıktı. Sizlere de şöyle göstermek istiyorum. Bakın. O kadar lezzetli oluyorlar ki anlatamam. Bu arada dediğim gibi yani dereotunu ya çok seversiniz ya da hiç sevmezsiniz. O zaman da arkadaşlar bu şekilde sarımsaklı yoğurt hazırlayıp da servis edebilirsiniz. Şöyle üzerine biraz gezdirebilirsiniz ya da sade bir şekilde yiyebilirsiniz. Seviyorsanız da kesinlikle dereotlu denemenizi ben tavsiye ediyorum. O zaman artık ben şöyle son olarak da dereotuyla süslüyorum arkadaşlar ve sizlerle de serviste görüşüyorum. Ve fırında kabaklarımızın son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Sizlere de şöyle göstereyim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Yani kesinlikle evlerinizde gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bayağı bir hafif oluyor ve çok da doyurucu oluyor. O zaman artık ben bu güzel videomu kapatıyorum ve yeni videoya başlıyorum. Tarif ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.